Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Rainbow Friends oynayacağız, oynayacaktık da ben biraz şey yaptım, acele yaptığım için önden başladık da biz. Ee, o yüzden inşallah bir sıkıntı olmaz ama oyun daha başlamadı. E, zaten biz buraları biliyoruz genel olarak, yani o kadar da bir şey olmadı da adam yere bayılmış bir şekilde duruyor. Biraz bu biraz garip oldu. Sizce de öyle olmadı mı? Bu arada ben chat'e videodayım. Garip bir şekilde Araplı saçma sapan yazılar yazıyorlar. Ne, ne demek olduğunu bilmiyorum. Aa, ünlem işareti koymuş mesela birisi. Anlamadım, biraz garibime geldi ama neyse. O mesela burada bol şans falan filan diyor. Biz burayı biliyoruz ama bir kısmına kadar. Bir kısmında hatırlarsanız ölmüştüm. Babamla beraber çekmiştim o videoyu da. Hatta o o ikinci O ikinci oyun videomdu. Hatta çoğu kişi biliyordur. Ben hatırlıyorum. Evet arkadaşlar. O ikinci ilk videom araba araba yarışıydı. Baba babam oynamıştı. Babam mükemmel şeyler sergilemişti. Evet. Mavi canavar istiyordunuz ya. Mavi canavar. Geç. Kutu. Bakın. Mavi canavar böyle şimdiden size gösterdiğim. iki ve üç deyince çıkacağım. üç çıktım. Evet, güzel gidiyoruz. Buralara girilmiş mi? Girilmiş. İyi, güzel oynuyor. Güzel şu anda. Vallahi burada bir şey yok. Yukarı katlara çıkalım. Yukarı katlarda belki bir şeyler vardır. Hatırlarsanız bir sonraki videomda yarım saat boyunca alt kata hiç kimse inmemiş ve alt katta hiç hiç, hiç kimse inmediği için de hiçbir şey, bir tane kutu var, bir tane paket vardı ve biz onu yarım saat boyunca aradık ve bulamamıştık. Bu arada bu bizi takip ediyor mu? Yok, etmiyormuş. Neyse boşver. O takip etseymiş biraz oyun güzelleşebilirmiş. Alt kata iniyoruz hemen. Neden diye sorarsınız, alt katta bloklar varmış. Aa, ya git ya canavar. Senden mi korkacağım? Ha. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda buraya saklamamızı önermem diyordum. Ve sizi kurtarıyor. Sizi kurtarıyor arkadaşlar. Oraya ben şuradan kutuya dönüşerek çıkabilir miyim?
Aynen. Çıktım. Çıktım. Evet, güzel oldu. Şimdi kutu bir şekilde buradan merdivenden çıkıyorum. Burada ben bir şeyler gözükmüyor yani. Benim gözüme öyle geldi, gözükmüyor. Evet arkadaşlar, bu arada acaba çıkma şeklimiz nasıl? Baksanıza. Olduğum yerde böyle bir şekilde çıkıyorum arkadaşlar. Düşünsenize. Merdivenden böyle çıkan ben. Dıt dıt. Evet arkadaşlar, burada orange is orange yemeği. Mesela şu zillere şöyle yemek koyuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra evet arkadaşlar, iki tanesi yerde şu anda gösterildi. Geriye kaldı iki bu arada. Onlardan bir şu taraftaymış. Hemen yakınız, alırız. Alt katta diye tahminim var. Bir tane daha vardı da o da alındı. Neyse. Orada şu ana kadar çok kişi şey yapmamış yani. Şu şuraya saklanalım. Hadi oyun bitsin. Şuraya koyacağım. Şuraya. Evet, oyunda sadece bir blok kaldı. Koy. Hadi koy şu bloğu. Sen de mi? Koy. Koy bitsin de diyoruz. Oliver. Bir düşün. Ve canavar oraya. Koş koş şunu. Ha? Evet arkadaşlar. Oyunu kazandık mı? Kazandık. Evet. Biraz zor oldu. Biraz ilk bölümde canavar biraz çok gördük. Hatırlarsınız yeşil canavarın olduğu yerde biz ölmüştük. Mesela bab şey ben babamla beraber konuşurken bir yere doğru gidiyordum ya. Yeşil bizi aldı, bir tuttu, yedi. O olmaması için birazdan birazcık daha bekleyeceğim. Bu sefer daha güzel şeyler olacak inşallah. Gazı iki diye bir şeyler var. Ben oyunu bir defa bitirdim de. O, o eğer o için mi anlamadım. Neyse. Hemen şöyle geçiyoruz. Öyle değil. Yakodik. Düdüt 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 düdüt. Evet. Belki şu fotoğrafı koyabilirim. Ama neyse. Chat'e saçma sapan şeyler yazıyorlar. Boş verin. Bir şu chat'i kapatak gitsin yani. Siyah ekran. Sanırım orada olduğunu biliyor. Onun için endişelenme. Gerek yok ama kör. Seni ge göremezse nasıl kurtulabilirsin? Onu, onu öldü kendini öğren diyor arkadaşlar bize. Anladınız mı?
Mesela biz arkadaşımla şuraya geçiyorduk, yarım saat oturuyorduk. Çay kahve, çay kahve var mı diye soruyorduk. Ondan sonra hemen orada ilk şahane şıpırdak diye her şeyi alıyorduk arkadaşlar yani. Arkadaşımla ben hep oynuyordum bu oyunu. Biz orada full bekliyorduk. Ondan sonra oyun bitince son kısımlarında falan yani o kadar hiç hiç de zor olmuyordu yani. Hatta sohbet ediyorduk arkadaşımla. O kadar basit bir oyun ki yani. İsteseniz diğerlerine karşı siz yarım saat boyunca oynasanız bile yani o kadar fazla şey oluyor ki. Yani düşünün. Bu arada ben şu adamla ayrılmak istiyorum. Gıcık oldum. Adam beni takip edip duruyor. Önümdeki şeyleri de alıyor. Bu arada yakında yakında şeylerimizi değiştirebiliriz. Tiyatro burada. Tamam arkadaşlar, şimdi size bir sonraki zaman dükkanı göstermemiştim. Dükkandaki çoğu şey yavaş yavaş değişiyor arkadaşlar. Mesela nük nükleus diye bir tane şey varmış arkadaşlar. Nükleus denen şeyi biz yetmiş beş bin paraya karşı alabiliyormuşuz. Ve burada biz, biz şu an sadece bir tanesini bile alamıyoruz yani. Bayağı pahalılar. Mesela şu gizemden ben bir ben şu paketi açmıştım ama kendi bilgisayarımdan. Şu anda o yanında değil. Ve bu büyük ihtimalle hepsini benim koymamı bekliyorlar. Koyayım yani. Bu mu? Yok. Dört tane kaldı arkadaşlar. Biz kaç tane bulduk? Bir yedi tane bulduk. Altı, altı tane aynen altı tane bulduk. Altı beş arası. Şuraya girmişler mi? Hemen bakalım biz. Evet. Bu arada siz inşallah yeşil canavar hatırlıyorsunuzdur çünkü görmedim. Evet, oyunumuz bitti. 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 Evet arkadaşlar, yetmiş beş para geldi bize. Evet, yeşil turuncu burada bir şeyler yapıyor. Elini gördünüz. Turuncunun gerçek halini size göstermem çok mümkün. Minecraft. Yakup sıfır sekiz diye birisi var. Adı güzelmiş ama Minecraft yazıyor. Birisi ölmedi. Sadece iki, üç, bir de bir. iki, üç, bir, üç, dört, iki, üç, bir, iki, üç, iki. Tamam. Evet arkadaşlar, altı kişi öldü. Ölmüş yani. Biz geriye kaldı. Zaten kaç kişi? Bizi saymayalım. Oyunu en prosu olarak gözüküyor. bir, iki, üç, dört. Biz de sayalım hadi beş.
Bir sonraki yerde vallahi daha fazla, daha fazla hayatta kalmıştım. Daha fazla kişi hayatta kalmıştı. Ama ben ölmüştüm orada da. Bu sefer bir sefer biz ölmedik. Başka kişiler öldü. Bu, bu yeşilin olduğu yer biraz basit ama üç kafadarın birleştiği yer biraz zor gibi geldi bana. Evet, şimdi Fuse Ant denen bir şey. Bu ses Ford denen bir şeymiş. Neyse, benim İngilizcem o kadar da iyi olmadığı için siz bunu başka bir şey olarak da okuyabiliyorsunuz. Sen git orada. Burada saklanma yeri de var. Mis. Şöyle. Ya arkadaşlar, şu canavardan mı korkacağız ya biz? Ne kadar enayiler ya. Boş ver. Canavardan korkan canavar gibi olsun yani. Yani değil mi arkadaşlar? Canavardan korkan bence canavar gibi olsun. Evet arkadaşlar, bu arada bir sonraki chapter'da şurada bir şeyler olacak diye hatırlıyorum. Yeşil. Sana bir kere yakalandım. Bir kere daha yakal yakalanmak istemiyorum. Beni sinir etme. Ne yapacağım ya? Gözleri error yemiş bu arada. Onun gözleri error yemiş bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada buna da saklanabiliyormuşuz. Yap iyi. Bir şey daha öğrendik sizlerle beraber. Ama sizlerle beraber. Tek başıma çoğu şeyi biliyorum zaten. Ama sizlerle beraber öğrenmek daha iyi oldu. Evet. Evet arkadaşlar, size turuncuyu göstereceğim. Turuncu bayağı hızlı olduğu için. Evet arkadaşlar, turuncu o. Turuncu hepsinden birazcık daha korkunç değil mi arkadaşlar? Bence öyle. Şu, şu gittik, şu şey gittikten sonra rahatlayacağım. Şu şeyi de alabilirsek alalım. Evet, aldım. Güzel. beş tane var. üç tane bulmuşlar adamlar. Biz de beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. yedi oluyor. bir, o sonra dört, iki, altı tane falan kalıyor. Necraft bulunmuş. Necraft arkadaşımız bulunmuş. Tamam, sağlı, sağlayacak olsun. Sağlayacak kalsın. Evet. Ölmüş. Yapacak bir şey yok. Yani ne yapalım daha?
Daha ne istiyor yani adam? Kendisi yapmış. Bizim bunu değiştiremeyiz ki. Değil mi? Bu arada adam şuradaki şeyleri de almış herhalde. Şurada bir tane daha buldum. on yaparız, sonrasında dört tane falan kalır. Onları da buluruz. Şuraya gitmek istemiyorum. Bir, iki. İki de şuradan bulduk. Hemen şurada tiyatroya götürek gitsin ya. Evet arkadaşlar, şu anda adamlarda büyük ihtimalle iki tane kalacak sanımca. Hemen koyalım. Kendinizi görün. Evet, iki tane. Beynimi kullandırdım, matematik işlemini aklımdan çözdüm ve oldu. Artık bana geriye kalan şey burada oturup dinlenmek. Daha ne yapacağım? Ama gezebilirim. Gezirsem ölme şansım yüksek. Ölmek istemiyorum. <laughs> Buralarda bir şey var. Dönüş kızı. Buralarda bir şey var arkadaşlar. Sizce de öyle gelmedi mi? Dit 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 diye sesler çıktı. Fark ettiniz mi? Bilmiyorum. Ama ben fark ettim. O sesler çıktı. Şu oyunun seslerine gıcık oldum. Kapatacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü oyunun seslerini kapatmazsam şeyden ban yiyebilirim. İnşallah da hemen boş ver. Çıktım ya. Evet. Ya bir tek ben mi kaldım? Yarım saattir orada bekliyorum. Bir tek ben kalmışım. Al. Al artık. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz da yani artık buraya kadar olsun. Tek başıma kalmışım. Tek başıma yani bitirmek o kadar da istemem. Sizce de öyle olmaz mıydı yani? Tek başıma oyunu bitirdim. Yani ben olsam istemezdim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki bir sonraki videoyu da görüşürüz. Bay bay.